Ben Füsun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Benim yeni tanıştığım kara kuru bir bitki olan kara halileyi bugün sizlerle de tanıştırmak istiyorum. Hindistan ve çevresinde yetişen, tıbbi amaçlarla kullanılan, antioksidan ve antibakteriyel özellikleriyle bilinen bu bitki, öncelikle bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve karaciğer sağlığına olan faydasıyla biliniyor. Ama bunun yanı sıra o kadar çok yararı var ki şimdi sayacaklarıma inanamayacaksınız. Bir de kardeşi var ki sarı halile, onu da başka bir videoda sizlere anlatmak istiyorum. Kara halilenin faydalarına gelecek olursak, sindirim sistemi için çok faydalıdır. Özellikle kabızlık şikayeti olanlar için önerilmektedir. Şişkinlik ve hazımsızlık gibi sorunları hafifletir. Doğal bir detoks etkisi vardır ve vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Bu da kış aylarına girdiğimiz şu günlerde bizim için bir nimettir diyebiliriz. Çünkü içeriğindeki yüksek C vitamini ve mineraller sayesinde bizi soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı korur. Kan şekeri seviyesini dengeler. Ağrı kesici özelliği vardır. Damar sağlığı için de çok faydalıdır. Ağız içerisinde meydana gelen yaralar, çürükler ve diş eti iltihabı gibi diş sağlığı sorunlarına da iyi gelir. Öksürüğe iyi gelir. Ayrıca balgam birikimini azaltarak nefes almayı kolaylaştırır ve metabolizmayı da hızlandırır. Kara halilenin karaciğer sağlığı üzerindeki etkileri oldukça önemlidir. İçerdiği antioksidanlar karaciğeri serbest radikal hasarına karşı koruyarak yağlanma, siroz gibi karaciğer hastalıklarına yakalanma riskini azaltabilir. Çay, toz veya kapsül olarak kullanılabilir. Genellikle çay olarak yemeklerden sonra tüketilmektedir. Aşırı kullanımlarda kan şekeri düşüklüğü, mide bulantısı ve alerjik reaksiyonlar gösterebilir. Tıbbi özellikleri olan bir bitki olduğu için doktora danışılmadan tüketilmemesi gereken bitkiler arasında yer alır. Hamilelerin kullanılması önerilmez. Ama bu bitkinin asıl mucizesi ise saçların beyazlamasını geciktirmesi, hatta durdurmasıdır. Saç köklerini besleyerek saç dökülmesini azaltır ama beyaz saçların dökülmesini sağlar. Saçın daha hızlı uzamasına yardımcı olur. Ciltteki kırışıklıkları ve yaşlanma etkilerini azaltır. Vücutta hücresel yaşlanmayı yavaşlatır. Bazı cilt hastalıklarında bitkisel tedavi amacıyla kullanılabilir. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.